Merhabalar sevgili gençler. Teknosonic Yayınları soru çözümlerine devam ediyoruz. 39. deneme 1. soru. Saf bir sıvının 1 atm dış basınçtaki kaynama noktası 95 santigrat derecedir. Oda koşullarında sıvı halde bulunan sıvı ile ilgili grafiklerden hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar birinci grafiğe baktığımız zaman oda koşulları dediğimiz zaman oda koşulları kaç derece arkadaşlar? 25 santigrat derece. Kaynama noktası ne kadar arkadaşlar? 95 santigrat derece. Yani 25 santigrat dereceden 95 santigrat dereceye geldiğimiz zaman sıcaklık artıyor. Sıcaklık artarsa arkadaşlar akışkanlık ne olacaktır arkadaşlar? Artacaktır. Dolayısıyla birinci grafiğimiz doğru. 25 santigrat dereceden 95 dereceye geldiğimiz zaman arkadaşlar akıcılık veya akışkanlık artar. İkinci grafiğe baktığımız zaman buhar basıncı ile sıcaklık grafiği arkadaşlar. 25 santigrat dereceden ısıttık, ısıttık, ısıttık. Sıcaklık arttı, arttı, arttı. Dolayısıyla 95 santigrat dereceye geldiğimiz zaman basıncımız 760 mm civa olmuş arkadaşlar. 95 santigrat derecede 760 mm olduğunu nereden anlayacağız arkadaşlar? Dış basıncımız 1 atm. Yani kaynama noktası arkadaşlar 95 santigrat dereceydi. Kaynama demek sıvının buhar basıncının dış basınca eşit olması demekti. Dolayısıyla 1 atm eşittir 760 mm civa olduğuna göre arkadaşlar 95 santigrat derecede buhar basıncımız 760 mm civa olacaktır. Dolayısıyla bu da doğru. 25 santigrat dereceden 95 santigrat dereceye geldiğimiz zaman sıcaklık artıyor. Sıcaklık artarsa buharlaşma artar. Dolayısıyla buharlaşma hızı ne olacaktır arkadaşlar? Artacaktır. Şöyle bir grafiğimiz olması gerekiyordu. Dolayısıyla arkadaşlar bu ifade nedir? Yanlış. Buharlaşma hızı ne olur? Artar. Dolayısıyla cevabımız arkadaşlar 1 ve 2 seçeneği. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacaktır. İkinci soru, XY2 bileşiğinde kütlece birleşme oranı mx bölü my oranı 3 bölü 2'dir. XMYN bileşiğinde kütlece birleşme oranı mx bölü my 3 bölü 4'tür. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur demişiz arkadaşlar. Şimdi bize iki farklı bileşik verilmiş arkadaşlar. İki farklı bileşik verildiği için birincide arkadaşlar biz atom kütlelerini bulmamız gerekiyor. Bulduğumuz atom kütlesini ikinci bileşikte yerine yazarak M'yi ve N'yi bulmamız gerekiyor. Birinci bileşiğe baktığımız zaman 1 çarpı x bölü 2 tane y'miz var. 2 çarpı y eşittir kütlece birleşme oranına, yani 3 bölü 2 arkadaşlar.
Gerekli işlemleri yaparsak sadeleştirme işlemini yaptık. X bölü Y oranı arkadaşlar 3 bölü 1. Burada bulduğumuz atom ağırlıkları oranını bize sorulan bileşikte yerine yazmamız lazım. M çarpı X var. N çarpı Y var. Eşittir kütlece birleşme oranı arkadaşlar. Kütlece birleşme oranımız 3 bölü 4. Yani burada bulduğunuz ifadeyi getirdik. Şurada yerine yazdığımız zaman ne yapacağız arkadaşlar? M'yi ve N'yi bulmuş olacağız. M çarpı 3 N çarpı 1 eşittir 3 bölü 4 dediğimiz zaman sadeleştirme işlemlerini gerçekleştirdik. M bölü N oranı arkadaşlar 1 bölü 4 oldu. Yani burada M dediğimiz şey 1, N dediğimiz şey 4. Dolayısıyla M1 N 4'tür. Doğru arkadaşlar. Eşit kütlede X içeren bileşiklerde Y'ler arasındaki katlı oran 4 bölü 1'dir demişiz arkadaşlar. Şimdi bileşiğimizi bulduk. Bileşiğimiz birinci bileşik XY2. İkinci bileşiğimiz arkadaşlar neydi? X, Y 4'tü. Dolayısıyla eşit kütlede X içeren, yani X'leri eşit aldığın zaman diyor. X'leri eşit aldığın zaman Y'ler arasındaki katlı oranı soruyor. Birinci bileşikteki Y'nin ikinci bileşikteki Y'ye oranı dersek arkadaşlar 2 bölü 4 olur. Dolayısıyla bu da ne olacaktır? 1 bölü 2 olacaktır. Dolayısıyla bu yanlış. X, M, Y, N bileşiğinde kütlece Y'nin yüzdesi X, Y bileşiğinden daha fazladır. Şimdi arkadaşlar bileşiğimiz 3 bölü 4. Yani 7 gram bileşikte 4 gram var. 7 gram bileşikte 4 gram var. XY bileşiği dediğimiz zaman sen şimdi X'in atom kütlesini bulmuştun. X'in atom kütlesi kaçtı arkadaşlar? 3. Y'nin atom kütlesi kaçtı? 1. Yani 4 gram bileşikte 4 gram bileşikte 1 gram Y var. Yüzde kaç vardır mesela? Yüzdesini bulabilirsin. Yüzde ne yapıyor arkadaşlar? 25. Ama burada 7 gram bileşik vardı. Çünkü 3 bölü 4'tü. 7 gram bileşikte 4 gram Y varsa 100 gram bileşikte ne kadar vardır dedik arkadaşlar. 400 bölü 7 yapar. O da yaklaşık olarak arkadaşlar işte 56, 57 gibi düşünebiliriz. %57, yani bir tarafta %25, diğer tarafta %57. Dolayısıyla XM, YN bileşiğinde Y'nin kütlece birleşme oranı XY bileşiğinde kütlece birleşme oranından fazladır. Doğru arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 3 C seçeneği olacaktır.
Soru: aşağıda verilen tanecik çiftleri ve özelliklerden hangisi yanlıştır? Tanecik çiftimiz klor 17 35, klor 17 37, izotop demişiz arkadaşlar. İzotop demek arkadaşlar proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı. Baktığımız zaman proton sayıları aynı. 35'ten 17 çıkardığımız zaman arkadaşlar nötron sayısı 18, 37'den 17 çıkardığımız zaman nötron sayısı 20. Dolayısıyla protonları aynı, nötron sayıları farklı, doğru. İzoelektronik dediğimiz zaman arkadaşlar elektron sayıları ve elektron dizilimleri aynı olan demek. Dolayısıyla iyon yüküyle elektron sayısını topladığımız zaman bize proton sayısını verecektir. Sodyum taneciğinin arkadaşlar elektron sayısı 10. Eksi 2 ile kaçı toplarsak 16 yapar arkadaşlar? 18. Baktığımız zaman elektron sayıları farklı. Elektron sayıları farklıysa arkadaşlar izoelektronik tanecikler olmayacaktır. Dolayısıyla B seçeneği yanlış arkadaşlar. İzoton diyor. İzoton demek nötron sayıları aynı demek. Proton sayıları farklı demek. 13'ten 6'yı çıkardığımız zaman arkadaşlar nötron sayımız 7. 14'ten 7'yi çıkardığımız zaman 7. Dolayısıyla nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı. İzobar demek arkadaşlar kütle numaraları aynı, proton sayıları farklı demek. Baktığımız zaman kütle numaraları aynı arkadaşlar, proton sayıları farklı. Bunlar o zaman izobar taneciklerdir diyebiliriz. İzoelektronik demişiz. Artı 1 ile kaçı topladığımız zaman 3 yapacaktır. Dolayısıyla 2. Eksi 1 ile kaçı topladığımız zaman 1 yapacaktır arkadaşlar. 2. Elektron sayıları ve dizilimleri aynı. Yani izoelektronik taneciklerdir. Yanlış olan seçeneğimiz B seçeneğidir. Dördüncü soru, 500 gramlık bir çözeltiden sabit sıcaklıkta su buharlaştırılmasına ait çözelti kütlesi çöken tuz grafiği aşağıdaki gibidir. Buna göre başlangıçtaki çözelti kütlece yüzde kaç tuz içerir demişiz arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman başlangıçta 500 gram çözeltimiz varmış. Dolayısıyla çözelti kütlesi 400'e düşmüş arkadaşlar. Demek ki burada biz 100 gram su buharlaştırmışız. Sonra ısıtmaya devam ettiğimiz zaman çözelti kütlesi 400'den 320'ye düşmüş. Yani arada 80'lik bir azalış var arkadaşlar. 320'ye baktığımız zaman bu 20 gramı dibe çökmüş. Yani 80 gram çözelti kütlesi azalırken 80 gram çözelti kütlesi azalmış. O zaman bu 80 gramın 20 gramı tuz dibe çökmüş. 20 gram tuz içeriyor. Geri kalanı nedir arkadaşlar? Şurayı hemen Sildiğimiz zaman. Geri kalan da su. Demek ki 60 gram su var arkadaşlar. Demek ki 60 gram suya 20 gram tuz. Şimdi elimizde son durumda 320 gram neyimiz var arkadaşlar? Çözeltimiz var. Diyeceksin ki 320 gram çözelti o zaman ne kadarı su ne kadarı tuz arkadaşlar. Baktığımız zaman bu bunun kaç katı arkadaşlar? 4 katı. Hepsinin 4 katını aldığımız zaman 60 ile 4'ü çarptığımız zaman 240 gram suyumuz var. 80 gram da tuzumuz var arkadaşlar. Dolayısıyla buradan ne yaptık? Su ve tuz oranlarını bulduk arkadaşlar. Dolayısıyla 400 gramlık çözeltinin içerisinde 60, 240 daha ne yapar arkadaşlar? 300 gram suyumuz var. 20 ile de 80'i topladığımız zaman 100 gram da arkadaşlar tuzumuz var. 400 gram çözelti içerisinde. 400 gram çözelti. Zaten 100 gram da su buharlaştırmıştık ilk başta. Dolayısıyla başlangıçta da 100 gram su buharlaştırdığımıza göre bizim başlangıçtaki çözeltimiz 400 gram suyumuz var. İçerisinde de arkadaşlar 100 gram tuzumuz var. Bize kütlece yüzdesini soruyor. Kütlece yüzde derişimi eşittir. Çözünen maddenin kütlesi bölü çözeltinin kütlesi çarpı arkadaşlar ne yapacağız? 100 formülüne göre kütlece yüzde derişimini hesaplamış olacağız. Gerekli işlemleri yaptığımız zaman arkadaşlar 100'e böldük 5. Dolayısıyla 100 bölü 5'ten başlangıçtaki çözeltimiz %20'lik bir çözelti olacaktır. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacaktır. Beşinci soru, yukarıda verilen şekildeki maddeler ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi kesinlikle doğrudur demiş arkadaşlar. Birincisine baktığımız zaman arkadaşlar aynı cins atomlardan oluşmuş, aynı cins atomlardan oluşmuş element. İkincisine baktığımız zaman yine arkadaşlar nedir? Aynı cins atomlardan oluşmuş element, element. Üçüncüsüne baktığımız zaman arkadaşlar farklı cins atomlardan oluşmuş ama element değil arkadaşlar. Nedir? Bileşik, bileşik. Dördüncüsüne baktığımız zaman arkadaşlar farklı cins atomlar, farklı cins atomlardan oluşmuş ve farklı maddeler var. Farklı maddeler veya tanecikler. Dolayısıyla aynı cins tanecik olursa arkadaşlar bunlar Element veya bileşik oluyor. Dolayısıyla farklı maddeler veya farklı tanecikler olduğu zaman bunlar karışım olmuş oluyor arkadaşlar. Burada bir şeye dikkat çekecek olursak arkadaşlar, aynı cins atomlar ile aynı cins tanecikleri karıştırmayalım. Yani element de aynı cins taneciklerden oluşuyor arkadaşlar. Yani aynı cins tanecik demek sadece aynı maddeden var. Dolayısıyla birincisi aynı cins tanecik içeriyor. İkincisi yine aynı cins tanecik içermektedir. Üçüncüsü bileşik. Evet arkadaşlar, bileşiklerde farklı cins atom var. Ancak sadece aynı madde olduğu için arkadaşlar aynı cins tanecik içermektedir. Bunlarda ise arkadaşlar karışımlarda farklı cins tanecik bulunur arkadaşlar. Buna göre hepsi homojendir demiş arkadaşlar. Baktığımız zaman birincisi element, elementler homojen. Şuraya altına da yazalım. Birincisi neydi arkadaşlar? Element. İkincisi de element. Üçüncüsü bileşik. Üçüncüsü bileşik. Dördüncüsü neydi arkadaşlar? Karışım şeklinde söylemiştik. Buna göre hepsi homojendir. Elementler homojen, bileşikler homojen, karışımlar arkadaşlar homojen olabilir, olmayabilir. Dolayısıyla bu kesinlikle doğru olmuyor. Birincisi su molekülü olabilir demiş arkadaşlar. Birinci neydi arkadaşlar? Element. Dolayısıyla element ama atomik halde olacaktı. Su moleküler olmuş oluyor. Yanlış. İkinci fiziksel yollarla ayrıştırılabilir demişiz. İkincisi element arkadaşlar. Elementler fiziksel ve kimyasal yöntemlerle veya yollarla ayrıştırılamıyor arkadaşlar. Yanlış. Üçüncüsü aynı cins taneciklerden oluşmuştur. Baktığımız zaman üçüncüsü arkadaşlar bileşik. Evet, bileşikler aynı cins taneciklerden oluşmuştur. Doğru arkadaşlar. Dolayısıyla dediğim gibi aynı cins tanecik ile farklı cins atomları karıştırmayalım. Yani elementler aynı cins tanecik, aynı cins atomlardan oluşuyor. Ama bileşikler farklı cins atomlardan oluşuyor. Ancak aynı cins tanecik içeriyorlar. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olacak. 4 farklı bileşiklerden oluşmuş bir karışımdır. Şimdi dördüncüsüne karışım dedik. Ama baktığımız zaman arkadaşlar burada bir tane bileşik var arkadaşlar. Bir tane de neyimiz var arkadaşlar? Element. Dolayısıyla bizim buradaki karışımımız element, element ve arkadaşlar bileşik. Dolayısıyla farklı bileşiklerden demiş arkadaşlar. Yanlış. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olacaktır. Altıncı soru, X, Y ve Z maddelerinin eşit derişimli sulu çözeltilerinin 25 derecedeki pH değerleri tabloda verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. Şimdi X çözeltisinin pH değeri 11 ise arkadaşlar nedir? Bazik karakterlidir.
Y çözeltisinin pH değeri 2 ise arkadaşlar asidiktir. Asidik. Z çözeltisi 7 ise arkadaşlar nedir? Nötr özellik gösteriyordur. Buna göre X'in sulu çözeltisindeki OH iyon sayısı H artı iyon sayısından fazladır. X çözeltisi baz olduğuna göre bazlarda arkadaşlar OH eksi iyon sayısı H artı iyon sayısından fazladır. Doğru. X'in sulu çözeltisi bakır ve civa metalleri ile tepkime verir. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar X neydi? Baz. Bazlar arkadaşlar kimlerle tepkime verecekti? Amfoter metaller ile tepkime veriyordu. Amfoter metallerin kuvvetli bazlar ile tepkimesinden tuz artı H2 gazı açığa çıkıyordu. Kimler amfoter metaldi arkadaşlar? Bir hatırlayalım. Al sana pabuç, zannetme çarık be kardeş dediğimiz zaman arkadaşlar bunlar amfoter metal. Dolayısıyla bakır ve civa arkadaşlar amfoter metal olmadığı için ne yapmayacaktır? Tepkime vermeyecektir. Dolayısıyla yanlış olan cevabımız B seçeneği olacaktır. X, Y ve Z çözeltileri sırasıyla X neydi arkadaşlar? Baz, sodyum hidroksit. Y neydi? Asit, sülfürik asit ve potasyum klorürü yemek tuzu değil. Potasyum klorürü yine nötr arkadaşlar. Sulu çözeltileri olabilir. Evet arkadaşlar, potasyum klorürü yemek tuzu gibi nedir arkadaşlar? Nötr özellik gösteriyor. Niye? Kuvvetli baz, potasyum hidroksit, hidroklorik asit, kuvvetli asit, oluşan tuzumuz nötrdür. O zaman bu da doğru. X ve Y çözeltileri nötralleşme tepkimesi verirler demişiz arkadaşlar. X çözeltisi neydi? Baz. Y çözeltisi neydi arkadaşlar? Asit. Dolayısıyla asit baz tepkimesi sonucunda arkadaşlar ne oluşuyordu? Tuz artı su oluşuyordu. Nötralleşme tepkimesi verirler. Doğru. Sadece Y mavi turnusol kağıdına etki eder demişiz arkadaşlar. Y neydi arkadaşlar? Asit. Asitler mavi turnusol kağıdını neye çevirecekti arkadaşlar? Kırmızıya çevirmiş olacaktı. Dolayısıyla bazlar mavi turnusol kağıdına etki etmez. Çünkü zaten mavi değiştirmiyor. Nötr de aynı şekilde arkadaşlar ne yapmayacaktır? Mavi turnusol kağıdına etki etmeyecektir. Dolayısıyla cevabımız yanlış olan B seçeneği olacaktır. Yedinci soru, aşağıdaki kaplarda bulunan gazların ayrı ayrı 1. İçerdiği atom sayısı, 2. Kütlesi eşit olduğu durumlarda mol sayısı oranı N1 bölü N2 ile belirtiliyor. Buna göre birinci ve ikinci durumlar için N1 bölü N2 oranı aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir demişiz arkadaşlar. Şimdi birincisinde içerdiği atom sayısı, şimdi burada karbondan 3 tane var, hidrojenden 4 tane var.
7 tane atomumuz var. Burada arkadaşlar 2 ile topladığımız zaman 6'yı 8 tane var. İçeride atom sayılarını eşitlemek istiyorsak örnek veriyorum, ne diyelim arkadaşlar? Buraya 8 mol diyeceğiz. Buraya ne diyeceğiz arkadaşlar? 7 mol diyeceğiz. Dolayısıyla birincisinde N1 bölü N2 oranı, N1 bölü N2 oranı ne olacaktır arkadaşlar? 8 bölü 7. İkincisi kütlesi diyor. MA'sını bir hesaplayalım arkadaşlar. Baktığımız zaman karbon 12, 36, 4 tane yapar arkadaşlar. MA'sı 40 gram. MA'sı 40 gram. Karbon 12, 24, 30. Bunun MA'sı da arkadaşlar 30 gram. Kütlelerini ben eşitlemek istiyorum. 40 ile 30'u arkadaşlar kaçta eşitleyebiliriz? İşte 120'de eşitleyebiliriz. Demek ki bundan o zaman 3 mol alalım arkadaşlar. Bundan da 4 mol alalım dediğimiz zaman kütlelerini eşit aldığımız zaman N1 bölü N2 oranı birinci arkadaşlar kaç olacaktı? 3 mol. İkincisi kaç olacaktı? 4 mol. Dolayısıyla oranımız 8 bölü 7'ye 3 bölü 4 olacak arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olacaktır.